Bursaspor üzerinden nasıl menfaatlendiyse kim ya da kimler, sivil toplum örgütleri, belediyeler, vatandaşlar e, ya da üst düzey kişiler, fabrikatörler, o zenginlik sizin de bir gün e, bir kıvılcım yeter misali. Allah korusun kimsenin malında, canında ya da efendim parasında gözümüz yok ama Bursaspor'un e, tüy bitmemiş yetimin hakkı olan Bursaspor bugün var olduğu gibi yarın da ilelebet var olacak. Bunun mücadelesini veren herkes de bizim başımızın üstünde taç yapacağız. Recep Başkanımız olduğu gibi bu vesileyle başkanım son sözümüzü alalım ve kapanışı yapalım müsaadenizle.
Seni tebrik ederim. Vallahi ben bu kadar, yani siz bu kelimeleri söylediğiniz için sana teşekkür ederim. Yani şu bu ya bazen diyor ki biz aklımızı mı yitirdik yahut da yanlış bir yoldan mı gidiyoruz diye. Ama böyle sizler gibi bu konuda duyarlı insanları duyunca, yani oradaki yorumcu kardeşimiz ya arkadaşım, bilmiyorum yaşını ne oldu, yanlış anlamasın bizi de, böyle şeyler, bu gerçekleri az da olsa dile getiren insanların var olması, yani gittiğimiz yolun doğru olduğunu ortaya koymaktadır yani.
Başkanım ben tebrik ediyorum sizi. Yorum yazan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Evet değerli konuklar, herkes gerçekleri biliyor ama gerçekler acıdır maalesef ki incitiyor. Ee, özellikle sporla siyaseti de karıştırmamak lazım diye bir parantez açalım. otuz bir Mart seçimlerinde sandığımız var. Herkesin gönlünde bir aslan yatar. Gider sandıkta oyunu kullanır. Sonuç itibariyle bakarsın, oradan çıkanı da alkışlar gidersin. Önümüzde yeni bir sandık var. Özellikle başkan adaylarımız var. Sinan Bür ve Raşit Barışıcı. Üstadlarımız da sandığa girecekler. Hak eden bayrağı alacak. İnşallah Bursaspor'umuz için doğru hamlelerle yerinde ve zamanında yapılacak olan müdahalelerle Bursaspor'umuz yeşil beyaz renkler timsah her zaman yürüyüşte olacaktır. Ben bu arada
Ben iki aday için bir şey diyorum. Ben temin de söyledim. Yani ikisi de, biri futbolda, biri de iş dünyası ve siyasette tanınan bir kişilerdir. Her şeyden önce Bursa'nın çocuklarıdır. Yani bize sahip çıkmadınız bari bu gelen kişilere inşallah sahip çıkarlar. Ki hangisi gelirse.
İnşallah Sinan Bür ve Raşit Barışıcı iki adayımız var. Bursaspor Kongresi yirmi Ocak'ta sonuç bakalım nasıl şekillenecek. Bugün de listeler teslim ediliyor. Öncelikle Bursaspor'umuza, spor kamuoyuna, vatana, millete hayırlı olsun diyelim. Özellikle yeşil beyaz renklere kimin ne kadar menfaati varsa çalışan masöründen antrenörüne, başkanından yöneticisine, sekreterinden asistanına, basınından sporcusuna kadar herkese ben teşekkür ediyorum. Doğru dürüst insanlara parantezi açıyorum. Bu anlamda başkanım bir şey daha ilave edecek.
Bir ilave edeyim. Şimdi biz gider, e, giderken bu emekçi